Herkese merhabalar. Günlerdir yapacağım yapacağım dediğim incelemeyle karşınızdayım. Bu DK kitaplarından Warhammer 40K karakter ansiklopedisi. Çok fazla detaya girmeden ama sizlerin de ilgisini çekeceğini düşündüğüm detaylarla bu videoyu anlatacağım. Bu arada bir önceki videomda bana süper teşekkür atan arkadaşları videonun başında bir hatırlamak istiyorum. Mehmet Canipek 5357, Rune Bjorn, Aerondex Official, Ergo Proxy 815, Azure Volk, Mert Dereli 46 ve Monk Harlan. Çok teşekkürler arkadaşlar. Eğer diğer arkadaşlar da böyle isimlerinin haykırılmasını istiyorlarsa süper teşekkür bırakmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar bu DK kitapları, yani Dorling Kindersley'nin Games Workshop'la birlikte hazırladığı Warhammer 40K karakter ansiklopedisi. Aynı zamanda bir de içerisinde Lieutenant Titus figürü var. Böylece ilk kez bir figür de almış oluyorum kendime, mini figür. Baktığımız zamansa kitaba çok detaylı ön kapağında illüstrasyonlar var. Arkada Allah'ın cezası Fulgrim'i görüyoruz. Yan tarafta da şurada bir tane Eldar savaşçısı var. Kitabın hazırlanmasına yardımcı olan Wade Price. Karakterler de bildiğimiz Warhammer 40K karakterleri. Arka kapağını kısaca okumak istiyorum size. Welcome to the most terrible of futures, a future populated by alien horrors, ancient evils and dark gods as old as enigmatic as the stars themselves. Geleceklerin en korkuncuna hoş geldiniz. Uzaylı dehşetleri, kadim kötülükler ve yıldızların ta kendileri kadar karmaşık ve eski karanlık tanrılarla dolu bir gelecek. Bence güzel bir giriş. Kitabımız aslında bu kadar arkadaşlar. Kitabın kalınlığı. Burası Lieutenant Titus figürünün ayrıldığı bölge. Böyle bir paketleme yapmayı seçmişler. Bence böyle yapmayabilirlerdi. Arkaya bir yere dışarı koyabilirlerdi ama pazarlama amaçlı olduğunu düşünüyorum bunun. Şuradan açıyoruz daha sonrasında figürü ama henüz buraya girmeyeceğim. Öncelikle kitabın içeriğine bakacağız.
Burada bir Space Wolves minifigürü görüyoruz açılışta. İçerik gördüğünüz gibi bir hayli kalabalık bir karakter listesi var. Öncelikle bir introduction, girizgah, timeline, zaman çizelgesi ki bunu bir önce attığım uzun videodan henüz izlemeyen varsa izleyebilir. Sonrasında The Imperium olarak başlıyor. Burada bütün hemen hemen önemli karakterleri görebiliyoruz. Roboute Guilliman, Marneus Calgar, Varro Tigurius, işte Uriel Ventris, Demetrian Titus. Bunlar Ultramarines. Sonrasında mesela şeye geçmiş, Dark Angels'a geçmiş. Lion El'Jonson, Azrael, Asmodai. Böyle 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 gidiyor arkadaşlar. Sonrasında şurada bir yerlerde şeye geçmiş. Astra Militarum'a geçmiş. Castellan Crowe, Kaldor Draigo. Bunlar sizin merak ettiği karakterlerdi arkadaşlar. O yüzden sanırsam sizin de hoşunuza gidecektir. Devam ediyoruz. Mesela Ursula Creed, Ursarkar Creed meşhur Castellan. Sonracıma Saint Celestine, Azize Celestine. Şurada çok havalı karakterler var. Eisenhorn, Draxis Greyfax, Coteaz, Karmazov. Bunlar Engizisyon'un üyeleri. Yani benim kıymetli meslektaşlarım. Sonrasında Chaos'a geçiyor. Tabii ki Chaos o kadar şey değil, kalabalık değil. Neticede Imperium 40K'nın en kalabalık grubu. Chaos'ta da yine önemli karakterler var. Abaddon the Despoiler, Black Legion'ın başı ve Horus'un varisi. Kharn the Betrayer, kısa bir video, bir de short'unu anlattığım bir karakter. Ahriman, Thousand Sons'ın meşhur büyücüsü. Sonracıma Typhus, Death Guard'ın yeni komutanı. Arkasından Xenos geliyor. Xenos öncelikle daha eğlenceli olan Xenos'larla, yani orklarla başlıyor. Daha sonrasında arada çok kısa bir Tyranids atıfı var. Sonra Eldar'a geliyor. Arkasından buralarda bir yerlerde Dark Eldar'a geçiyor olması lazım. Şurada Tau İmparatorluğu'na geçmişiz. Ve en son olarak hepinizin favorisi Trazyn the Infinite'i de barındıran Necrons. Girizgah sayfamız arkadaşlar. Burada Chapter Master Azrael'i görüyorsunuz. Bütün havalı zırhıyla. Böyle detaylı detaylı okumayacağım. Bu genel olarak bir şey. Hani kitabın incelemesi ve sizlerle paylaşmak istediğim bir şey bu. Çünkü büyük ihtimalle bu kitabı ilerideki videolarımda bazı içeriklerden faydalanarak kullanacağım. Galaksinin zaman çizelgesi Old Ones'dan başlıyor. War in Heaven devam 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 devam.
Böyle buradan geldi Horus Heresy, Scouring, Age of the Imperium, Black Crusade, Adepta Sororitas, Tyranid istilaları ve Era Indomitus'a kadar geliyor. Bir önceki videom hatırlarsanız zaman çizelgesini anlatıyordu. Buradaki, bu kitapta bahsedilen olayların çok büyük kısmına o videoda değiniyorum. Henüz görmediyseniz mutlaka bakmanızı tavsiye ederim. Evet, Imperium ile başlıyoruz. Imperium'un içerisindeki tarafları gösteriyor. Space Marines, Astra Militarum, Inquisition, Adepta Sororitas, Adeptus Mechanicus, Adeptus Custodes. Bu tabii genel olarak edebiyat, yani kitaplardan gelen lore'a değinmekle birlikte esasında buradaki ayrımı ordulara ve figürlere göre yapmışlar. Hani illüstrasyonların bir kısmı 40K illüstrasyonları olmakla beraber aslında bakın buraya çevirdiğimde görüyorsunuz. Mini figürler üzerinden ağırlıklı olarak gidiyor. Bunlar mini figürlerin tabii ki de model çeşitlilikleri, efendime söyleyeyim tarihte yapılmış, üretilmiş diğer mini figürler. Warhammer medyası içerisinde bu sadece oyunlar değil, aynı zamanda kitaplar, video oyunları, Türkiye'de maalesef yok ama Black Library'nin Warhammer TV'de yayınlanan animasyonları, kısa filmleri gibi eserlerde nerelerde yer aldığını gösteriyor. Büyük bir resim içerisinde hangi eşyayı nereden aldığını anlatırken burada da küçük bir künye var karaktere ait. İsim, rütbe, kimin tarafında ve aynı zamanda kullandığı silahlar ve teçhizat. Burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Bu imparatorun ta kendisinin kılıcı. Guilliman ölümden döndükten sonra imparatorun yanına gelip bir hafta yaklaşık orada kalıyordu yanlış hatırlamıyorsanız. Ve burada olduğu süre zarfından sonra çıkarken imparatorun kılıcını kuşanarak Indomitus Crusade'i başlatıyor. Burada Guilliman'ın gösterildiği bir illüstrasyon görüyoruz arkadaşlar. Burada da bir böyle mini figürlerden bir diorama var. Burada Guilliman'la ilgili daha detaylı bir anlatım var ve Guilliman'ın zaman çizelgesini burada anlatıyor. Yani İmparator tarafından bulunana kadar Conquest of Ultramar'dan başlıyor. Hangi çağların olduğu anlatılıyor. Celt Savaşı, Second Founding Crusade, Battle of Thessala. Burada biliyorsunuz Fulgrim tarafından ölümcül yaralandı. Ve sonrasında Era Indomitus'ta neler yaptığı ettiği anlatılıyor. Burada da güzel bir illüstrasyon var. Arkadaşlar kafanızı uzun süre şişirmemek için videonun bu kısmını hızlandırdım. Özetle Warhammer 40K masaüstü oyunundaki önemli karakterleri ordulara ve taraflara ayrılmış bir şekilde sırayla anlattıkları oldukça keyifli bir kitap. Kitabın dili İngilizce.
Aynı zamanda içerisinde karakterlerin geçmişleri, özellikleri, kullandıkları ekipman gibi ufak tefek detaylara da değiniliyor. Hala mevcutta olan karakterlerin zaman çizelgeleri de kitabın içerisine konmuş. Oldukça doyurucu, faydalı bir Warhammer 40K içeriği diyebilirim arkadaşlar buna. Önemli karakterlerle ilgili ki burada hemen hemen bütün önemli karakterlere değinilmiş pek çok bilgiyi buradan hap bilgi şeklinde edinebiliyorsunuz. Ben kitabı Amazon Almanya'dan aldım. Türkiye'ye gönderim yapıyor mu bilmiyorum ama ne olur ne olmaz linkini aşağıya bırakıyorum. Belki denemek istersiniz. Trazyn the Infinite. Buna bir ara değineceğim arkadaşlar çünkü çok değiniyorsunuz. Herkes soruyor. Uzun uzun detaylıca anlatmak istediğim bir karakter. Evet ve burada bitiyor kitap arkadaşlar. Şurada bir kısa sözlük var. Ne nedir onu anlatıyor size. İşte Fallen kimdir, High Lord of Terra nedir, Primaris Space Marines nedir diye. 2 sayfalık yaklaşık bir sözlük. Burada da bir telaffuz rehberi. Yani hangi kelimeyi nasıl okuyacağınızı söylüyor. Eğer benim de yanlış okuduğum kelimeler varsa buradan kontrol edeceğim. Mesela Roboute Guilliman'ı ben Robot Guilliman diye okuyordum. Ama aslında Roboute Guilliman'mış mesela. Bakın. Yanlış okumuşum. Buradan böyle düzeltebiliriz. Ve burada indeksimiz var. Böylece kitabın sonuna geliyoruz. Ben bunu bir ara uzun uzun okuyacağım ve sizlerle paylaşacağım. Son olarak bir de mini figüre bakalım. Kitabın kütlesinin yarısından fazlasını kaplayan bu mini figür nasıl bir şey acaba? Burayı bantlamışlar. Bir böyle şey kutu. Bu kutu olarak böyle ayarlamışlar. Evet, ben bunu açamıyorum şu anda. Aa, açıyorum. Tada. Evet, kitabı da zarar verdim.
Evet, siz benim kadar böyle heyecanlı ve hızlı açmayın arkadaşlar. Bakın biraz iç yüzeyine zarar verdim kitabın. Ama gerçekten bir mini figür bu kadar zor ulaşılır, yapılır mı? Tabanı minifigürün arkaya koymuşlar. Evet, bayağı bir parça var arkadaşlar. Aynı zamanda boyalı da değil. Sizce buradan bir video daha çıkar mı? Ne dersiniz?